Selamlar arkadaşlar. Bakın çiçeklerim içeride. Harika harika açıyorlar. Ne var yok arkadaşlar, iyi misiniz? Ben şurada evin içinde şu sardunyaların güzelliğini bir sizi şöyle izletmeye çalışacağım. Dikenler tacım zaten o bir numara. Şurada bakın şöyle şey diktim. Yaprak güzel diktim. Yaprak güzeli. Ondan sonra yanında kurdele çiçeği diktim. Bakalım tutacak mı? Yeni diktim. İnşallah tutar. Yaprak burada şeyler tutmuş. Kimisi tuttu, kimisi bitti. Kalanlar bunlar. Bakın. Salon çiçeğim. Böyle. Ay ay ay. Ay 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 ay. Şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine. Şöyle. Şu sardunya. Ay şurada. Bunu koyayım şöyle. Böyle bak. Burada kalan şam var. Bu çiçek açacak bu. Bak şimdi şöyle içeride çiçek açacak. Şunun tomurcukları çok hoşuma gidiyor. Şuna bakın. Gülleri, çiçekleri. Şunu da alalım. Kurumuş yaprakı. Bak. Bahçeden aldım. Isladım. Çok güzel. Şurada menekşem biraz sanki solmuş gibi. Bunlar da böyle. Şuraya bak. Şunu buraya diktim ama bu böyle. Arkadaşlar. <laughs> Elmira'ma bakın. Elmira? Elmira? Evet diyor bakın. <laughs> Elmira? <laughs> Peteğin üstünde sıcacık. Maşallah. Böyle. Bunlar da böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.